Sırada mahkeme mahkeme dolaşmasına rağmen gerçek kimliğini bir türlü kavuşamayan bir kadının haberi var. O kadın 1 yaşında öksüz ve yetim kalmış, bakan olmayınca yurt kapısına bırakılmıştı. Sonrası ise filmlerden farksız.
Kimliksiz mi yani? Geçmiş yakamı bırakmıyor ki rahat edeyim.
Bir kere ben yaşamıyorum ki deli olayım.
Dünyaya gözlerini açtığı anda çilesi başladı. 58 yıl boyunca gerçek kimliğine kavuşamadı.
Hiçbir resmi kurumlarda kaydım yok. Ölünce yani mezara yazılacak bir baba adı da yok.
Sivas'ta yaşayan Raziye Şimşek'in hayatı filmlerden, romanlardan farksızdı.
Ben 1 yaşındayken annem vefat ediyor. Bakan olmadığı için beni götürüyorlar, yurdun kapısına bırakıyorlar. O dönemin yurt müdürü beni el altından yurda kayıt etmeksizin beni büyüten aileye veriyor.
Onu gayri resmi evlat edinen aile sahte kimlik çıkarttı.
Onlar da sahte kayıtla kendileri doğum yapmış gibi kendi üzerine geçiriyorlar.
Talihsiz kadın evlenince kimliği iptal oldu. Kendini tuhaf bir bilmecenin içinde buldu.
Bir gerçek TC var, bir sahte TC var. Benim kullandığım şu anda mecburiyetten sahte TC. Sil baştan yaşıyorum yani hayatımı.
O büyük bulmaca çözülsün diye babasının mezarı açıldı. Tek isteği gerçek bir kimlik olan Raziye Şimşek de merakla sonucu beklemeye başladı.
Hakim Bey DNA testine karar verdi.